Bugün sizlere ASMR yapacağım. Evet. Bu arada kulaklıkla dinlemeniz önerilir. Hadi. Çabuk hadi. Hadi sene. Allah'ım. Kulaklıklarını tak, tak diyorum. Çok güzel ASMR'lerim olacak. Taktıysan o zaman başlayalım. Tabi düşmezse. Bak düştü bir tane, neyse. Gördüğün üzere. Sizlere şöyle. Burada tam 340 tane misket var. Her çeşit hem de. Evet, gördüğünüz üzere ASMR sonlanmaya başladı. Ama size içindeki şeyleri göstereceğim. Çok değişik şeyler var. Kulak zarınız patladı değil mi? <laughs> Şey gibi olmadım mı? Evet, bugün yanımda Aykut var. Merhabalar gibi olmadı mı? Neyse. Şimdi gelin sizlerle bakın. Normal misketleri siz böyle tanırsınız değil mi? Böyle olur değil mi? Ama dayımda bu kadar var. Ama bakın haddinden büyükler yani. Neyse. Bay bay.